Evet gençler, bugün size iki bin yirmi dört T Y T kimya sorularının kısa ve hızlı bir analizini yapacağım. İlk sorumuz birinci üniteden kimya bilimi başlığı altındaki laboratuvar malzemelerinden geldi. Açıkçası birçok öğrencinin beklemediği detay bir soruydu bu. İkinci sorumuz atom, atomun yapısı ve periyodik cetvel başlığı altında. Ee, yine bu da bence birçok öğrenciyi ters köşe yaptı. Çünkü çoğu öğrenci periyodik cetvel ve periyodik özellikler, işte atom türleri gibi başlıklara çalıştı. Ama e, atom modellerinden Rutherford atom modelini e, sordular. Bu da açıkçası detay ve birçok öğrencinin beklemediği bir soruydu. Üçüncü sorumuz e, kimyasal türler ve aralarındaki etkileşimlerden. Bu orta düzeyde bir soruydu. Zayıf etkileşimleri ve moleküllerin polarlığını, apolarlığını bilen bir öğrencinin rahatlıkla yapabileceği bir soruydu. Bence beklenilecek bir yerden geldi bu soruda. Dördüncü sorumuz yine dokuzuncu sınıf müfredatı olan maddenin fiziksel hallerinden e, sıvıların buhar basıncı, buharlaşma hızıyla alakalıydı. Bu da orta düzeyde bir soruydu ve bence sayısal bir öğrencinin yapabileceği, çalışan bir öğrencinin yapabileceği bir soruydu. E, yapılabilecek bir soruydu açıkçası. Evet, geçtik onuncu sınıf müfredatına. Beşinci sorumuz mol kavramı ile alakalı. Bu da yine sayısal bir öğrencinin rahatlıkla yapabileceği bir soru, orta düzeyde bir soru. Ee, altıncı sorumuz yine karışımlarla alakalı ve çözeltilerdeki kütlece yüzde derişim sorusu. Bu da e, sayısal bir öğrencinin rahatlıkla yapabileceği kolay bir soru diyebilirim açıkçası. Son sorumuzda e, asit, baz ve tuzlarla alakalı zayıf bir asit olan hidrojen florürün özelliklerini sormuşlar. Bu da yine sayısal bir öğrencinin rahatlıkla yapabileceği bir soru. Orta düzeyde bir soru diyebilirim. E, genel anlamda iki ya da üç tane detay e, soru var. E, diğer sorular orta düzeyde, yani sayısal bir öğrencinin rahatlıkla yapabileceği sorulardı arkadaşlar.